Arkadaşlar, biz bugün mum deneyi yapıyoruz. Ee, iki tane mum, bir, bir bardak, bir de kavanoz lazım bize. Ee, e, yangını yakmak için büyüklerimizden yardım istiyoruz.
Büyüklerimizden yardım istiyor. Peki bu deneyin amacı ne?
Ee, daha hızlı ki, kiminki daha, daha bardakta sönecek.
Hangisi daha hızlı sönecek? Bardakta mı kavanozda mı? Öyle mi?
Evet.
Evet, başlayalım mı o zaman deneyimize?
Başlayalım.
Peki bunun amacı ne oluyor yani?
İlk önce e, kiminki sönen e, kazanıyor. Kiminki sönmeyen de kazanıyor.
Öyle mi?
Tamam.
Aa, bunu bilmiyordum. Hadi bakalım. Yakalım o zaman.
Çünkü aklımda öyle tuttum.
Aklında öyle tuttun. Çok özür diliyorum. Evet. Bunu hangisini kapatacaksın?
Abi ben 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 buna ay ben mavi mavi olduğum için ben bunu koydum.
Evet. Tamam. Bence kavanoz onun üstüne koy. Bence onu taşıma. Evet. Ona da bardağı koyuyoruz. Şimdi bakalım hangisinde daha erken sönecek?
Aa, benimki sönüyor.
Aa, kavanozdaki daha erken söndü.
Ben
Aa, ikisi de beraber söndü.
o zaman ikimiz kazandık demek.
İkimiz kazandık. Peki bunun amacı ne? Neden bardaklarda çabuk söndü sence?
Çünkü jetonu bitti.
<laughs> Jeton. Oksijeni değil mi?
<laughs>
Oksijen olmayınca mumlar da çabuk söndü. Ama oksijen olunca, yani açık havada olunca daha çabuk yanıyorlar, daha çok yanıyorlar.
Ya.
Öyle değil mi?
Yani tavuk gibi.
Tavuk gibi. Tamam. Bir bay bay yapar mısın arkadaşlarımıza?
Yoksa erken tavuklar gibi.
<laughs>
Bay bay.